Rönesans'ın sadece sanat ve bilimle ilgili olduğunu düşünebilirsin ama aynı zamanda zehirin altın çağıydı. Her şey zenginlerle başladı. İtalyanların ünlü Borgia ailesi, Papa Alexander V önderliğinde Lanta adında özel bir içki geliştirdi. Bu içkiden şaraba sadece birkaç damla damlatmak yeterliydi. Kurban birkaç saat içinde yere yığılıp ölüyordu. Ama sahnede sadece Borgialar yoktu. Medici ailesi de idama mahkum suçlular üzerinde zehir deneyleri yapıyor, birçok şüpheli ölümün arkasında onların olduğu düşünülüyordu. En cesur suikastçılar için ise favori silah her zaman zehir yüzükleriydi. Lüks bir şölen sırasında yapılan küçük bir dokunuşla hedefleri zehirleniyor, bir sonraki yemek gelene kadar ölmüş oluyordu. Zehir bilgisi zamanla sadece elit kesimle sınırlı kalmadı. Halka yayılmaya başladı. Özellikle de alt sınıftan kadınlara pazarlanıyordu. Bu kadınlar şiddet dolu evliliklerden sessizce kurtulmak için çaresizce bir yol arıyorlardı ve zehir fark edilmeden bunu yapmanın en gizli yoluydu.